Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sarranidleri karım yapıyorum. Evet. Yani bu muydu diyeceksiniz büyük ihtimalle. Sarranidleri karım yapacaksın bu videoda. Hayır abicim. Sarranidleri patlatacağız arkadaşlar. Ele geçireceğiz. Her şeyi yapacağız. Biraz buraya bir ışınlanalım. Bakalım burada kim var? Sultan Hakim'in yerini göster bana kardeşim sen bana. Sen bana Sultan Hakim'in yerini göstereceksin. Ben Arap siken. Evet. Bir sorun var. Birinin yerini bilmek istiyorum. Sultan Hakim Sığarız şehri. Hemen bakalım Sığarız şehrine. Burada. Sultan gel buraya. Bakalım şunun askerlerine. Sarranit Memlük. Kaç tane Memlük var lan bunun? 11 tane Sarranit Memlük. Vay reise bak. Ben Arap siken. Seni de sikeceğim birazdan. Taleplerimi iletmek için buradayım. Teslim olmak ya da ölmek için tek bir şans veriyorum bebeğim. Lan ne oldu lan? Bir dakika bir dakika. Yanlış oldu. Savaşmaya hazırlan. İşte bu. Düşman hücum et. Askerlerim, çavuşlarım beni izleyin. Beni izleyin askerlerim. Çok iyi topraklar lan bu arada dümdüz. Nerede oğlum bunlar? Öpün askerlerim, adamlarım. İleri hücum. Arkadaşlar bunları mahvederiz biz Sarranitleri. Eşek Sarranitler size. Sultan Hakim bende. Sultan Hakim gel buraya, kaçma. Sultan Hakim kaçma. Sultan Hakim neredesin lan? Aa bu galiba, bir dakika. Evet, Sultan Hakim bayılttım arkadaşlar. Sol altta gözüküyor zaten, bakarsınız. Sultan Hakim'in de içine kaydık mı tamamdır. Gerisi maç bizde. Sen kimsin benim şövalyemin yanına gidiyorsun lan?
Abi atı da ölmüyor ya. Zırhlı atı var. Ölür o. Sarranitleri bırakmayın. Memlüklerin içinden geçin. Hayır kaçtı. Aga Araplardan ne beklersin? Kaçtı Memlükler. Bir de yani Sarranid'in en güçlü üyesi Memlükler kaçıyor kaçıyor. Bizim askerlerimiz onuruyla 244 kişiyi mi aldı? Onurlu askerlerim benim. Okçuyu da alalım şöyle. Baba. Askerlerim! Kaçmalarına izin vermeyin. Hücum! Şöyle savaş bıçağı atalım. Sultan Hakim düşse zaten sıkıntı yok aga. Sultan Hakim düşse bunlar iyice zayıflar. Öldü öldü. Onu da ben öldürdüm. Adamlarım! Elinize sağlık. Bu savaş bizim zaferimizdir. Sultan Hakim kaçmayı başardı. Tabii kaçar. Bizim gibi güçlü bir ordudan kaçmayacaktı, ne yapacak? Atı vardı ya. Güzel bir at vardı orada. Keşke alsaydım. Şimdi ne yapalım bir? Bir şehir mi alsak arkadaşlar sizinle birlikte? Şu şehri alabiliriz. Bu şehri alabiliriz bence. Gel buraya. Gel buraya şehir. Sen de benim olacaksın. Bakayım neler varmış. Oh çok çöp. Çok çöp alırız. Şehri kuşat. Bu arada saldırmaya devam et. 9 saat tamamdır. Biz var ya bu şehrini alırız, patlatırız. Saldırı bizzat yönet. Askerlerim, adamlarım. Hücum! Önden ben geçiyorum arkadaşlar. Askerlerimi ben seven bir insan olduğum için ölmelerini risk alamam. O Memlük bekliyor da. Hücum! Direkt girdik lan içeri. Kolay şehirmiş.
Her tarafımız kan olacak. Bugün düğün günümüz arkadaşlar. Bugün kan banyosu günü. Siz kimsin lan yayalar? Yayalar bize kılıç çeker olmuş kardeş. Yayalar haddini bilecek. Yayalar da haddini bilecek arkadaşlar. Bir yaya bir krala kılıç çekemez. Burada kralın kim olduğunu zaten biliyorsunuzdur. Bir öldürün arkadaşlar hadi şurada şunları. Zafer! İçine çekilmişler kalenin. Hemen halledelim askerlerimle ben. Gelin buraya sizin eşekler. Gelin buraya. Neredesiniz lan? Üste. Tamam gelin. Bunlardan bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Bu da gitti arkadaşlar. Başka var mı? Daha var mı kardeş gel. Neredesin gel gel daha var mı? Göğsüme atlama mızrağı. Bana işlemez. Ben savaş adamıyım. Bana işlemez. Kalenin düşürmesi artık. Gel buraya. Hepsi, onların hepsi ben tek bir yerde. Ama bizimkiler tabii benim gibi oldukları için savaşmadan duramaz. Helal askerlerim benim. Ve Sığaris şehri düştü. Sultan Hakim gibi. O birini kurtarmışım. Kergit Hanlığı'ndan. Tridan'ı kurtarmışım. Çok iyi. Bunları da almayacağım yanıma. Almayacağım yanıma falan. Ben elit askerleri alıyorum. Bayağı güçlü olanları. Kergitler güçlü aslında ama Türk oldukları için güçlü onlar da. Kime vermek istersin? Benim olsun istiyorum.
Oo, yeni krallık kuruyoruz. Arapsken krallığına. Tamam. Çıkalım bakalım şehrimizden. Artık Sığaris şehri bizim. Şu Caraf Kalesi de biraz güzel durmadı mı gözümüze ya? Şu Caraf Kalesi de biraz gözümüze güzel durmadı mı be? Bakalım nasıl askerleri var. Çok severim. En sevdiklerim var. Kaleyi kuşat. Duvarlara saldırmaya hazırlan. Devam et. Şöyle bayrağımızı alalım. Unicorn bayrağı benim en sevdiğim bayraktır bu oyunda. Seviyorum arkadaşlar unicorn bayrağını. Yapacak bir şey yok. Seviyorum. Sığarız şehri. Kuşatmayı kaldır. Siz kimsiniz lan benim şehrimi kuşatacağınız? Hiç asker koymamışım ki kuşatırlar tabi. Gel sen buraya be. Benim kim olduğum önemli değil kardeşim. Ama senin bilmen gereken tek şey öleceğin. Öleceğin, bunu bilsen yeter. Benim güçlü ordum karşısında kimse dayanamaz. Yarın arkadaşlar, geçin içinden. Kuşatmayı yarın. Savunmayı delin geçin. Acımayın onlara. Bakalım şöyle. Öf, fena. Fena bu arada. Harbiden fena. Bir kısmını yerleştir. Şunun hepsine. Tamamdır. Bundan sonra bu kaleyi alamazlar. Ciddiyim, alamazlar. Çünkü hepsi en üst sınıf askerler. Yani alabilirler aslında tamam ama yani zor. Şöyle benim böyle askerlerim kaldı. Arkadaşlar eğer isterseniz bunun gibi devam edeceğim oynamaya. Yani burayı koruma altına aldım. Burayı şu an saldıramaz kimse. Eğer isterseniz devam edeceğim oynamaya. Şuraları falan da alırız. Bütün Sarranid'i alırım istiyorsanız. Diğer bölüm gelecekse eğer, gelirse eğer şu iki kaleyi artı şu şehri alacağız. Onu da söyleyeyim. Unutmazsam yani alacağım. Bu böyle. Ya da şöyle yaparız. Şöyle alırız şu kale dahil. Yavaş yavaş ilerleteceğiz sonra işte anladınız.
Video bu kadar olsun o zaman. Çünkü Araplara yani eline verdik. Daha da vereceğiz. Dediğim gibi. Hoşça kalın.